Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuzda açıklama kısmında var. Oraya da gelmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'da Trash Prank'in üçüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi siz de, demiştim zaten sizlere bunun üçüncü bölümü, yani bu seri halinde olacaktır zaten. Ee, bunu çekiyorum. Daha farklı içerikler gerçekten çok fazla var. Ee, bunları da çekeceğim. iki üç günde bir e, videolar gelecek. Şimdi yine birilerini çağıracağız arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Birilerini yine çağıracağız ve açacağız, pull diyeceğiz. Açacağız altını böyle. Sonra adamlar buradaki çöp itemları alacaklar. Şimdi e, birilerini çağıralım mesela. Bakalım arkadaşlar kimler var. Ali Pro Noob. Gel bakalım. Kanka gelir misin? Beh. Bakalım gelecek mi? Pull Ali diyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Gelecek mi acaba? Galiba gelmeyecek. Görmedim. Görmedi. Veya Türk'ten de birilerini çağırabilir. Aha geldi. <laughs> Bakalım ne diyecek? Dak. <laughs> Kanka kusura bakma. Videodaydın. Gel dropla. Evet arkadaşlar, e, bu gelsin. Pu, e, şey pullasın diyorum. Lol. <laughs> Videoya bir şey diyecek misin? Lan oraya değil. Şuraya. Var mı diyeceklerim? Evet. Evet, abone olup like atsınlar. Evet. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Şimdi ikinci kurbanımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Türkiye'ye geldim. Bedava V L vereceğiz. Vereceğim diyeceğiz ve bakalım gelecekler mi? Kanka aga be kaçtı. V L isteyen seyahat farm gelsin. Evet bakalım. V L isteyen seyahat farm gelsin. Bakalım gelecekler mi? Evet, kimse gelmiyor. Bir dakika. V L isteyenler seyahat farm. Bir dakika. Farm gelsin.
Farm Enes bölümüne geldi o adama bak ya. Kanka böyle World'üme gelir misin? Bra. Seyahat farm gel. Gelsin abi. Bakalım küfür etmenin cezasını vereceğim ona. Gelirse. Full Berk. Selamlar abi ve al sana. Küfür ettiğin için. Diyor. Ve banlayalım abi. Tamam. Şimdi üçüncü kurbanımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda e, Türkiye bölümüne geldik. Şimdi birilerini yine bulalım. Be- bedava V L isteyen diyelim. <laughs> Bir dakika. Seyahat farm <laughs> gel. Abi herkes scam yapacağımı sanıyor fakat hayır. Gelsin bakalım. Ee, hadi abi. Gel. Pul Ece. Kanka ananı satayım. <laughs> Hepsini aldı lan. Dropla. Videodaydın. Hepsini aldı bu arada. <clears throat> Abi hepsini topladı neyse. Dördüncü kurbanımıza geçelim. Seyahat farm gelir misin? Lütfen. Diyelim. Adam geliyor bu arada. Hazırlanalım. Oh. Geldi. Katsavra. Bu değil ama. Bu hangisine? Ee, Yasin. Kanka. <laughs> Küfür edecek. İnan. Bu ne mi? Kanka videodaydın. Kusura bakma. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi daha güzel içerikler falan gelecek. Böyle yani. Böyle setimi artık falan toparlayacağım. Çok güzel böyle videolar gelecek. Efsane videolar gelecek. Böyle fiyatını bir kazan vardı arkadaşlar bildiğiniz üzere. Onu da yakın bir zamanda falan yapacağım. Bu arada çekilişi de yakın bir zamanda açıklı-, açıklayacağım böyle. Thumbnail falan yaptıracağım. Ee, umarım beğenirsiniz o çekilişi de. Açıklayacağım bu arada, böyle kesinlikle ama kesinlikle şey olmayacak, yalan olmayacak. Ee, yani şey yapmayın yani, tereddüt etmeyin. Ee, dediğim gibi videomuz bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.